Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El mektubü tasi'u ve sittûne vel mi'etan 269. Mektup ila Murtaza Han, Murtaza Han'a gönderilmiştir. Ne hakkındadır bu mektup? Fit tergîbi, teşvik etmek, heveslendirmek. Ne hususunda? Fi isalil ihaneti ila a'dâi'd-din. Din düşmanlarına düşman olduğumuzu bildirmek ve tahribi alihetihimul batıleti ve onların batıl ilahlarını da tahrip etmeye teşvik, daha ve tevhiniha, onlar hakir görmeye teşvik ve izhari temennihi ve bu arzusunu açıklamak hakkında İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu yazmış. Hadel emrel azimel kadri, bu işin de çok kıymetli bir iş olduğunu bu mektubunda beyan edecek ve ma yunasibu zalik, bunlarla alakalı meseleler hakkındadır. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun ve selamun ala ibadihillezine istafa, selam da seçmiş olduğu kullarının üzerine olsun. İ'lem, bil ki enne likulli şahsin, herkes için vardır. Temenni emrin minel umur, işlerden bir işi temenni etmek. Herkesin bir arzusu vardır. Yani herkesin bir isteği vardır. Ve temenni hadel fakir, bu fakirin temennisi ise etteşdidu ala a'daillahi celle ve ala. Allah'ın düşmanlarına karşı şiddetli olmak ve a'dai Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Resulü'nün düşmanlarına karşı ve sahabeye karşı düşman olanlara düşmanlıkta şiddetli olmayı ben de istiyorum diyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve isalül ihaneti ve ihaneti ulaştırmayı, yani onlarla dostluğu asla kabul etmediğini, onlara düşman olduğunu, lihaulâil haibînel hasirin, bu hüsrana uğramış, ziyan etmiş kişilere düşman olduğunu efendim belirtiyor İmam Rabbani Hazretleri. Vahtikaru alihitimul batıleti ve batıl ilahlarını da hakir görmektir diyor benim en büyük temennim. Ve alem, bil, yakinen, yakin olarak bil ki en la amele erza, daha razı olunan hiçbir amel yoktur. Yani bu işten daha razı olunan bir amel yoktur. İndel hakkı celle ve ala. Allah Celle Celaluhu katında şu işten şimdi söyleyecek, şu işten daha Allah'ın razı olduğu bir amel yoktur.
Neden fazla? Min hadel ameli. Şu düşmanlara karşı şiddetli olmaktan. İşte bu amelden. Ve nihada bu yüzden nuraghibukum. Sizi diyor teşvik ediyorum. Fi hadel amelil merziyyi. Şu razı olunan amele mükerraran hem de tekrar tekrar sizi teşvik ediyorum. Ve ra'a görüyorum. İtyane hadel ameli bu işi yerine getirmeyi de görüyorum. Min ehemmi mühimmatil İslam, İslam'ın en mühim işlerinden olarak görüyorum. Yani din düşmanlarına düşman olduğunu belli etmek, onlara düşmanlık yapmak, onları asla sevmemek, buğz etmek ve şiddetli olmak, şiddet olmak ve bu işi diyor Allah'ın çok sevdiğini, en çok sevdiği işlerden olduğuna İmam Rabbani Hazretleri böyle inanıyor ve bu mektup yazdığı şahsı da buna teşvik ediyor. Ve haythu şöyle ki vüffikte muvaffak edildiğin için teşrifi hunake orayı şereflendirmeye, demek ki bu zat Hindistan'da bir beldeye gitmiş ve taayyente taayyün ettiğinden li tahkiri tilkel buk'atil keşifeti şu sıkıntılı beldeyi ki orası o beldede çok putlar var. Hindistan'da biliyorsunuz Hindistan'da Budizm var, Sihizm var. Yani hep böyle putlarla alakalı dinleri hep böyle putlara tapmak, ineğe tapmak vesaire. Bu gönderdiği şahıs da sıkıntılı bir belde olduğu için bu iş diyor sana verildi. Orada çalışmalısın. Orada bu işi insanlara anlatmalısın. Bu putların ne kadar aciz olduklarını, bir fayda vermeyeceğini, bir zarar veremeyeceğini, onların hasta olsan şifa veremeyeceğini, rızık veremeyeceğini, hasılı kelam ne dünyevi ne uhrevi hiçbir fayda sağlayamayacağını insanlara diyor anlatmalısın. Sen bu şekilde orayı şereflendirdin, oraya tayin edildin. Orada diyor bu işi yapmalısın. Ve ihaneti ehliha, ehlini, bu putların ehlini değersiz yapmak için yenbagi evvelen ne yapman lazım? Evvela lazımdır. Edâ'u şükri hadihin nimeti, şu nimetin şükrünü eda etmek. Bu iş sana verildi. Bu büyük bir nimettir. Önce bu iş sana verildiği için bu nimetin şükrünü eda etmelisin. Fe ennehu kâne yezhebu, çünkü onlar giderlerdi. Cem'un kesirun, çok kimseler, li tazimi zâlikel makam, şu makama tazim için. Orada büyük bir put var.
O makama tazim için o Hindular giderlerdi. Ve tevkir ehlihi, oranın ehline hürmet etmek için. Lillahi subhanehu'l hamdu vel minnetu, Allahu Teala'ya hamdü sena olsun. Ala ma lem yebtelina, bizi imtihan etmedi ve hadihil beliyeti, şu bela ile. Yani Allah'a ne kadar şükretsek az ki Allah bizi putlara ibadet etmek gibi böyle kötü bir işle imtihan etmedi. Onları sevmek gibi, batıl ilahları sevmek gibi bize böyle bir imtihanla bizi imtihan etmedi, sevdirmedi. Bu yüzden diyor Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Ve ba'de edâi şükri hâzihin ni'metil uzma, bu büyük nimetin şükrünü eda ettikten sonra yenbagî gerekir. Evet, yenbagî gerekir. Takdimus sa'yil belîg'i, son derece gayret göstermek gerekir. Fi tahkiri haulâil haibinel hasirin, şu hüsranda olan, ziyan etmiş kimseleri hakir etmek, onların değersiz olduğunu insanlara anlatmak hususunda son derece gayret göstermek gerekir. Daha ne gerekir? Ve tevhine alihetihimul batileti, batıl ilahlarını değersiz kılmakta vel içtihadi son derece gayret göstermek gerekir. Onların batıl ilahlarını değersiz kılmakta, o putların değersiz olduğunu anlatmakta son derece gayret etmek gerekir. Daha fi tahribi tilkel cemaati ve şu cemaati dağıtmakta. Yani onların bir cemaati var o Hinduların o puthanelerde. Tabi geliyorlar gidiyorlar, bir cemaatleri var. Onların diyor o cemaatlerini dağıtmak hususunda son derece gayret göstermek gerekir. Sirran ve cehran, hem de gizli hem de aşikar. Mehme imkan, mümkün oldukça ve teyessera, mümkün oldukça, hasıl oldukça. Daha ne gerekir? Ve isalu enva'il ihaneti, ihanet nevilerini ulaştırmak, linahitil asnamil kasirin, o putları yontan nakıs kişilere bu ihanetin çeşitlerini ulaştırmak gerekir. Yani sözle gerekiyorsa sözle anlatacaksın. Bu putçuluk iyi bir şey değil. Put yontma, put yapma. Allah yarın ahirette put yapanlara, heykeltıraşlara diyecek ki buna can ver. Can veremedikçe onlar ne olacak? Azap olunacak. O kişilere bu işin ne kadar çirkin bir iş olduğunu anlatmak gerekiyor. Ve asa en yetelafa ve tedareke, telafi etmek ve tedarik etmek bihadel ameli, şu amel ile Bazul müdahenati, gevşeklikleri. Eğer böyle yaparsak Müslümanların bu husustaki gevşekliklerini belki bir ölçüde düzeltmiş oluruz diyor. El vakıati fi hakkihim, onların hakkında vakı olmuştu. Yani Müslümanlar arasında vakı olan gevşekliği bu şekilde çalışarak batıl ilahları, batıl dinleri hakir ederek insanlara bu işin yanlışlığını, çirkinliğini anlatarak elimizden geldiği kadar efendim bu işi yaparak diyor. Daha ne gerekir? Ve isalu enva'il ihaneti, ihanet nevilerini ulaştırmak, düşmanlığın nevilerini ulaştırmak, linahitil esnamil gasirin, putları yontan nakıs kişilere ihanetin, düşmanlığın çeşitlerini ulaştırmak gerekir. Ve asa en yetelafa ve yetedareke bihadel ameli, ve bu şekilde telafi edilir. Bazul müdahenati, bir takım gevşeklikler, el vakati fi hakkihim, onlar hakkında vakı olmuş. Yani onlara zamanında müsamaha gösterilmiş. Müsamaha bu hususta gevşeklik gösterildiği için onlar da bu işi ayyuka çıkarmışlar. Rahat rahat putlar yapmışlar. İnsanları davet etmişler. İnsanlar artık puta tapar olmuşlar. Bu Müslümanların gevşekliğinden de olmuştur diyor. İşte böyle yapılırsa, bu hususta çalışılırsa, insanlara bu işin çirkinliği anlatılırsa bu şekilde diyor bu gevşeklik bir nebze olsun düzeltilmiş olur. Ve yekûne zâlike, bunun olması kefareten litilke, işte bu gevşeklik hakkında nedir? Kefarettir diyor. Ve yemne'uni, beni men ediyor, engelliyor. Zaful bedeni, bedenimin zafiyeti, hastalığı ve şiddetül berdi, ve şiddetli soğuk da var diyor. Minel vusuli hunaki, oraya ulaşmaktan, yoksa ben de senin yanına gelip bu işi yapacağım diyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve illa ancak levasaltu, elbette gelirdim ila hizmetiküm, sizin hizmetinize. Niçin? Litergibi fi hadel emri, şu işe rağbetlendirmek için. Ve rameytu, atardım bihadihil münasebeti, şu münasebetle büzakan, tükürük, ala zalikel haceri, şu taşa tükürük atardım diyor İmam Rabbani Hazretleri. O şu anda dünyada en büyük put Çin'de, Buda'nın heykeli 150 küsür metre. Yeni Hindistan'da yapılıyormuş şu an.
Hindistan'da yapılan putta 182 metre 430 milyon dolara yapılmış. Adamların ekmeği yok, yolu yok, hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Hindistan 182 metre boyunda, ismi de bir değişik bir ismi vardı. Rekoru ele geçirmişler Hindistan'da. En büyük putu yaparak rekoru ele geçirmişler. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki ben orada olsaydım size yardım ederdim. O putları yıkmak hususunda hatta diyor onların o putlarına da tükürürdüm. Ve cealtuhu, ve bunu yapardım. Ra'se bizaati saadeti, ve saadetin baş sermayesi, ahirette kurtuluşumun da baş sermayesi yapardım bu amelimi diyor. Ve mâzâ ubâligu, daha diyor bu işin, yani putlara savaş açmanın, onları tahkir etmenin, batıl dinleri hakir görmen, hakir etmenin ne kadar büyük bir iş olduğunu daha nasıl mübalağa edeyim, yani nasıl anlatayım? Ezyede minzalike, bu anlattığımdan daha mübalağalı bir şekilde nasıl anlatayım? Bu işin faziletini size daha nasıl öğreteyim diyor İmam Rabbani Hazretleri. Rabbimize hamdü senalar olsun ki bizler bu işten muhafaza olunduk. Putlara tapmaktan, putlardan medet ummaktan muhafaza olunduk. Rabbim neslimizi de muhafaza eylesin. Bütün Müslümanları da muhafaza eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.